Börek de börekmiş ha. Ellerine sağlık Nazan ablanın.
Okul ne acayip oldu ya. Ablam okulda, abim okulda, eniştem okulda. Okul aile birliğine yuva yaptık resmen.
Dışarıdan yiyecek içecek getiriyorlar efendim.
Zekai Kirişçi, dışarıdan yiyecek getirmek okulun kurallarına uymuyor.
Ya iyi de hocam, kantinin fiyatları da bizim bütçemize uymuyor. Ne yapalım yani, aç açına mı gezelim ortalarda?
Aslında çok uygun. Bakın gençler. Arkadaşlarınıza ısmarlamayın. Tek kendinizi alın. Bakın nasıl doyuyorsunuz.
Tabii ben baktım fiyatlara, gayet uygun geldi.
Ya hocam tabii ki size uygun gelir. Müdür maaşıyla. Ah, biz babamızın eline bakıyoruz. Hocam Allah aşkınıza ya, vicdanınıza takoz mu koydular sizin?
Zekai Kirişçi, okulun kurallarına uy. Uymayanlara uyar.
Emredersiniz. Adalet yerini bulur gençler. Benle iyi geçinin. Hani olur ya, veresiye falan istersiniz, yüzünüz olsun.
Sığır derisinden yüzümüz olacaksa hiç olmasın daha iyi. Asıl sen benle iyi geçin. Eğer bir isyan edersen var ya, tadilat nedeniyle gelişine vururum lan ağzına ağzına.
Çek ellerini üzerimden!
Ya lan!
Zekai ne yapıyorsun?
Ya tamam çağdaşlık bizde kalsın yarim ama adam bütün kozlarını kullandı ya.
Tamam hayatım ama yani böyle kavgayla olmaz ki.
Tamam. Savaş başladı bundan kelli. Yarim sen benim arkamda dur. İlk adım propaganda. Yürüyün gençler. Hocalara ayaklandıracağız. Çağdaş yaşam bu değil.